Hazreti Ebu Bekir önderliğinde hac kafilesi başka bir ayda, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Hudeybiye hac seferi başka bir ayda, veda haccı ise başka bir ayda yapılmıştır. Günümüzde devletin düzenlemesiyle bilinen aylarda defalarca hac yaptırılabilir sonucu çıkıyor bunlardan. Arafat'tan Müzdelife'ye akın ayeti bu düzenli hac dönemlerinde de gerçekleşebilir. Kur'an'la, sünnetle çatışmadan bu hac ibadeti kontenjan sorunu ve izdihamı yaşanmadan çözümlenemez mi?
Şimdi şeye kadar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin veda haccını yaptığı zamana kadar başka aylarda yapılmadı hac. Yani şeyde de Hudeybiye'de de Zilhicce'de yapıldı. Ebu Bekir radıyallahu anh zamanında Zilhicce'de yapıldı. Peygamberimiz zamanında da Zilhicce'de yapıldı ama bu soruyu soran kişiyi haklı çıkaran bir husus var. O da şu. Eskiden Araplar o panayırlar hep aynı aylara denk gelsin diye insanlar yani güneşle yani mesela bahardaysa bahar, kışsa kış denk gelmesi için 3 senede bir Safer ayına ilavede bulunurlardı. Ve onda Kabe'de ilan ederlerdi. Böyle olunca yani 3 senede yani 33 senede bir yıl atması gerekirken yani arada bir yıl fark olması gerekirken hiç olmazdı. Güneş takvimiyle paralel giderdi hac günleri. Bugün aynı şeyi Yahudiler yapıyor. Yahudilerde de kameri takvim geçerlidir. Şeyle uyuşturmak için güneş takvimiyle uyuşturmak için her sene ilaveler yapıyorlar kameri takvime. Allahü Teala bunun küfür döneminde bir ilave olduğunu bildiriyor. Buna nesi denirdi, erteleme anlamına. İnnemen nesi'u ziyadetun fil kufur. Hangi ayeti bir bakar mısın oraya?
37.
İnnemen
Tevbe 37.
Tevbe 37.
Ama inne iddete şuurun.
Ha, onun hemen arkasındaydı değil mi? Tevbe, evet. Tevbe suresi. İnnemen nesi'u ziyadetun fil kufur diyor Allahü Teala.
İşte bu 192. sayfanın ilk ayeti. Yudallu bihillezine kafaru. Bununla kafirler saptırılırlar. Yuhillunehu amen ve yuharrimunehu amen. Bir ay, bir yıl helal sayıyorlar, bir yıl haram sayıyorlar. Yani o ilavelerle belli günleri bir yıl helal, bir yıl haram sayıyorlar. Liyuvati'u iddete ma harramallahu. Allahü Teala'nın haram kıldığı ayları şey yapmak için, yani çiğnemek için. Feyuhillu ma harramallah. Böylece Allah'ın haram kıldığını helal yapıyorlar. Helal kıldığını haram, haram kıldığını helal yapıyorlar. Yani o aylar sürekli kayıyor ya, o kaymayı engellemek için böyle yapıyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda haccındayken o yaptığı, okuduğu hutbede diyor ki işte aylar döndü, tam ilk kainatın yaratıldığı güne geldi. Yani o sene hac Cenab-ı Hakk'ın kainatı yarattığı ilk gündeki hesaba denk geldi. Artık ondan sonra da nesiyi Peygamberimiz yasakladı. Bu sebeple efendim Ebu Bekir farklı ayda, şu farklı ayda oldu denmesinin bir anlamı yok. Çünkü artık o andan itibaren, o Peygamber Efendimizin veda haccındaki konuşmasından itibaren artık bu konuda herhangi bir ilave çıkarma yapılmamış. Hep haclar aynı günde yapılmıştır. İzdihamı önlemek için şunu yapmak gerekir demenin bir anlamı yok. <clears throat> Yani ibadet zamanı belli, ayları belli, günleri belli, bilinen günler. Ondan sonra onlar tefeslerini yerine getirsinler ifadesi aynı zamanda o günlerde yerine getirilmesi gerektiği ifade ediliyor. Bu sebeple yani o tür gerekçelerle bir başka ayda hac yapan birisi olursa kendisini boşuna yormuş olur. Bundan haberi olsun.